Sanma seni unuturum. Ben seni arar bulurum. Elimden kurtulamazsın. Son gördüğüm ben olurum. Elimden kurtulamazsın. Son gördüğüm ben olurum. Acımayacağım sana. Sen de acımadın bana. İki kurşun ayırmışım. Biri sana, öbürü de sana. Acımayacağım sana. Sen de acımadın ulan şerefsiz. İki kurşun ayırmışım. Biri sana, diğeri de sana.
Wax wax, wax wax, wax wax, wax wax.
Boşaldı.